Sky Medya'nın sunduğu Lifestyle başlıyor.
Ve bu haftada miniklerimizi unutmuyor, onlar için harika ürünleri sizlerle buluşturmaya devam ediyoruz. Bugün kurucu ortak Tolga Bilgiç'ten Türkiye'deki kullanıcılarla buluşturduğu yüzde yüz güvenli, rahat sıfır dört yaş ilk adım ayakkabılarını ekranlarınıza getireceğiz. Rengarenk ayakkabıların yer aldığı bu keyifli sohbeti sakın kaçırmayın.
Değerli izleyenler, stüdyodaki çekimlerimiz tüm hızıyla devam ediyor. Bugünkü konuğum kurucu ortak Tolga Bilgiç bizlerle birlikte. Tolga Bey merhaba, hoş geldiniz programımıza, stüdyomuza.
Hoş bulduk. Teşekkürler.
Sizleri daha yakından tanıyabilir miyiz ilk olarak?
E, Tolga Bilgiç, bilgisayar mühendisiyim. yirmi yıl kadar piyasada e, pazarlama ve e, iş geliştirme konusunda çalıştıktan sonra beş tane yakın lise arkadaşımla birlikte e, Yeri Hisset platformunu kurmaya karar verdik. Ve insanların hayat kalitelerini arttırmaya yönelik birlikte e, ürünler üzerine çalışıyoruz.
Hangi ürünler bunlar daha çok? Kısaca bahsedebilir misiniz?
E, İlk etapta başladığımız ürün sıfır dört yaş grubu ilk adım ayakkabısı, bebeklere yönelik bir ürün.
Hı hı.
E, ATTİPAS ürünü Güney Kore'den getiriyoruz. Bununla başladık şu an.
Güzel, bu sıfır dört yaş ilk adım ayakkabıları dediniz.
Evet, doğru.
Biraz detaylandırmanızı istiyorum.
E, sıfır dört yaş ilk adım ayakkabıları e, belli özellikleri olan ayakkabılar. Bizim e, Türkiye'ye getirdiğimiz ATTİPAS e, barefoot bir ayakkabı. E, bunun temel özellikleri e, tabanının ince olması, e, düz olması, işte tamamen katlanabilecek kadar esnek olması, e, parmakların bulunduğu alanın oldukça geniş olması ki daha sonra ileriki yaşlarda e, bir takım sıkıntılara neden olmasın.
Hı hı. Hı hı.
E, bunun gibi özellikleri var.
Neden özellikle peki bu markayı tercih ettiniz?
E, e, bu markayı Türkiye'ye getirmemiz aslında biraz şansı oldu.
Türkiye'ye getirmek istediniz?
Kurucu ortaklarımızdan Melih, e, Çek Cumhuriyeti'nde yaşıyor. E, kendisi çocuğuna kullandığı bir ayakkabıdan çok memnun olduğunu söylemişti. İlk adım ayakkabısı olarak. E, ATTİPAS ismi ortaya çıktı. Daha sonra biz Kore ile temasa geçtik ve e, Türkiye'de bir temsilcileri olmadığını öğrendik ve Türkiye'ye getirmeye karar verdik.
Özelliklerini ve faydalarını biraz detaylandırmak istiyorum sizlerle. İzleyicilerimiz neden çocukları için bu ayakkabıları tercih etsinler Tolga Bey?
Attipas'ı tercih etmelerinin aslında ilk nedeni Attipas'ın arkasında yedi yıl süren bir Ar-Ge çalışması var. Bu yedi yıl sonunda ortaya çıkan ideal işte ayakkabı nasıl olması gerekli diye çalıştıktan sonra şuna e, uzmanların söylediği aslında ağırlıklı olarak şu: mümkün olduğunca çocuklar ayakkabı giymesin. Ama gerçekten ayakkabı giymesi gerekiyorsa e, barefoot olarak adlandırılan yalın ayak ayakkabıları tercih etsinler. Bu ayakkabıların özelliği normal işte çıplak ayakta nasılsa e, tabanının düz olması, ince olması, işte esnek olması, tamamen katlanabilir olması. E, Bunun dışında parmakların bulunduğu alanın oldukça geniş olması Ve e, tabii ki bebeklere yönelik olduğu için kesinlikle güvenli malzemeden yapılıyor olması.
Hı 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 hı.
Daha sonra da işte annelerin tercih etme nedeni olarak işte e, kolay yıkanabilmesi vesaire gibi özellikleri var.
E, sağlıklı ürünler olduğu için aslında bir yandan aklımıza sıradan olabilecek tasarımlar aklımıza geliyor. Fakat bu noktada sizler marka olarak ayrışıyorsunuz bence.
Evet.
Çünkü tasarımlarla da ön plana çıkıyorsunuz.
Kesinlikle.
Çocukların da tabii ki ebeveynlerin de gayet ilgisini çekiyordur eminim.
Kesinlikle. Ee, biz e, ATTİPAS olarak şu an yetmiş küsur tane ürün gamımızda yetmiş tane ürün var. E, bunlar genelde şey işte yazlık, mevsimlik, kışlık diye ayrılıyor.
Hı hı.
Ee, onun dışında işte kısa olanlar, uzun olanlar, işte e, bazı alerjik reaksiyon gösterebilecek olan çocuklara yönelik olanlar gibi değişik şekilde şey yapıyor. Bir ürün zenginliğimiz mevcut.
Evet. Her zaman ayakta olmalı mı peki? Nasıl kullanılmalı bu ayakkabılar?
E, bu ayakkabılar nasıl kullanılmalı? Aslında ideali işte bahsettiğimiz gibi çıplak ayak çıplak ayakta dolaşabiliyorsa çocuk dolaşmalı. Ama eğer gerçekten işte soğuk bir ortam varsa veyahut da işte zeminle ilgili bir takım problemler varsa veya dışarı çıkacaksa bu ayakkabıları her zaman kullanabilir.
Hı hı.
İstiyorsa çorapsız olarak kullanabilir. İstiyorsa kendi çorabını içine giyip ekstradan bir sıcaklık olarak da kullanabilir.
Hı hı. İlerleyen yaşlarda karşılaşabileceğimiz sorunlardan bahsetmiştiniz az önce.
Evet.
Bunlarla birlikte yok oluyor. Bu sorunlar hangileri ve hangilerini gideriyor aslında bu ayakkabılar?
Genelde şöyle, çocukluktan başlayarak eğer doğru ayakkabı giymezseniz mevcut girdiğimiz ayakkabılar bizim ayaklarımızın yapısını yavaş yavaş bozuyor biz farkında olmadan. Yani bize bir rahatlık veriyor gibi başlıyor ilk başta. Ama gittikçe ayak, ayağın yapısı bozulmaya başlıyor ve ileriki yaşlarda da hem eklemle ilgili hem kaslarla ilgili hem de iskelet sistemiyle ilgili bir takım sorunlar ortaya çıkıyor. Biz mümkün olduğunca bunu küçük yaşta doğru ayakkabılarla başlayıp ileriki yaşlarda da bu tarz ayakkabılarla devam edip bu tip sorunlarla karşılaşmamasını sağlamaya çalışıyoruz.
Esnekliğinden az önce bahsetmiştik. Tekrar bu konuya dönüş yapmak istiyorum. Çünkü göstermenizi de istiyorum Tolga Bey.
Tabii ki.
Gayet bahsettiğiniz gibi kullanışlı ve rahat ürünler.
Kesinlikle. Aslında piyasadaki ürünlere baktığınızda genelde sert tabanlı ürünleri tercih ediyorlar. Biraz daha üretim kolay olduğu için.
Hı hı.
Fakat bizim Attipas'ın esnekliğine bakarsanız tamamen katlayabileceğiniz, hatta top haline getirebileceğiniz kadar esnek ve tamamen rahat bir ayakkabı olarak düşünebilirsiniz.
Hı hı. Hı hı. Geri dönüşler ve ilgi nasıl peki? Merak ediyorlar mı gerçekten?
Geri dönüşler mükemmel.
Hı hı.
Genelde müşterilerimizin bir kısmı, ATTİPAS bu arada dünyada otuz küsür tane ülkede bilinen bir marka zaten. Yani milyondan fazla bugüne kadar üretimi var. Ee, da, yurt dışında Attipas'ı daha önceden bilen kişiler direkt olarak zaten Aa, Türkiye'ye mi geldi deyip çok gönül rahatlığıyla al- alıyorlar.
Yaşasın. <laughs>
Ee, onun dışında ilk defa Türkler kullanmaya başladıklarında çok memnunlar ve geri dönüşler çok olumlu oluyor genelde.
Ve biz çok memnunuz yani. Biz de böyle sanki bir e, ailenin parçası gibi hissetmeye başladık.
Çok güzel. Çocukları için rahat olduğunu gördükten sonra belki kendileri de kullanmak isteyeceklerdir. Ee, varsa tabii ki bu tarzda ayakkabılar. Siz sanıyorum bu alana da bir giriş yapacaksınız.
Evet, öyle planlarımız içinde bu da var. E, Attipas'ın ürün grubu on dokuz ile yirmi beş buçuk numaralar arasında. Biz yirmi yedi numaradan başlayarak yetişkinlerin tamamını kapsayacak şekilde de barefoot ayakkabıları Türkiye'de üretme gibi bir planımız var. Bu konuda Ar Ge çalışmaları da devam ediyor. İş ortaklarımızla da çalışmalarımız devam ediyor. Yakın zamanda iyi haberleri duyuracağız gibi gözüküyor.
Bizler de bekliyoruz öyleyse Tolga Bey.
Çok teşekkürler.
Ben teşekkür ediyorum güzel sohbetiniz için. İzleyenlerimize son olarak söylemek istedikleriniz olur mu peki?
E, sağlığına e, dikkat eden ve e, hayat kalitesini arttırmak isteyen herkesi Yeri Hisset platformuna bekliyoruz.
Teşekkür ediyoruz.
Teşekkürler.
Ağzınıza sağlık.
Sağ olun.
Bebekleriniz için gönül rahatlığıyla tercih edebileceğiniz ilk adım ayakkabılarını Tolga Bey ile ekranlarınıza getirdik. Bakalım sıradaki konuğumuz kim olacak ve bizlere neler aktaracak? Hep birlikte izleyelim, görelim.
Sky Medya'nın sunduğu Lifestyle sona erdi.